Dostlar, Grande Metin 2'nin 8. bölümüyle karşınızdayız. Şimdi Fatih kardeşim hemen bana şuradan bir kutsama ve bir şeyler verdi. Biliyorsunuz ki yarım kalan bir davamız vardı. Biz de şu an tekrardan sabahın köründe geldik. Dün bu arada pazara koyduğumuz hiçbir şey satmamış. 3.5 emimiz var. Onu alalım abi. Onu löp diye aldım. Tecrübeler mecrübeler gitmemiş. Neden bilmiyorum. Pazarımızı tekrardan göstereyim. Anlamadım ya. Piyasa birazcık garip. Bazen gidiyor bazen gitmiyor ama 400 685. Neredeyiz biz şu an? 400 685. Şöyle 400 685'teki arkadaşımızın pazarına. Aynen. Erkam şuraya koymuş. Erkam'dan hemen şu an alıyorum şeyleri. Nerede oğlum kutsama? 20 tanesi 9K 9M'e koydu. Yapıştırdım direkt abi. Tamam, 20 tanemiz daha var. Toplam 40 tanemiz oldu. Sağ ol kral. Sende kaç M var kanka şu an? 3.5 M. Bana bir 3.5 atabilecek misin? Ben bile ticaret yapacağım. 450'den vereceğim dedi. Şöyle ben şunu da koyayım. 7 650. Kanka 15 tane kaç ediyor ya? 15 çarpı 450 6 750. Tamam, paramız yetiyor. Ama oğlum artı basmaya paramız kalmayacak. Oğlum direnelim ya. Gerekirse direneceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Ben şunları da bir satmaya koyayım. Şunu satmayayım. Ben savaş kağıdı basayım 2 tane. Bam bam bastım. Aa, ben sana vereyim, sen bas. Paran yok ki, nereye basıyorsun artı? 45 veriyorum. Bir tane basalım abi hayırlısıyla. Ondan sonrasına inşallah bugün basacağız inşallah. Şöyle arttırmalım. Hatta ben her şeyi ilk sayfaya çekeceğim abi. Bir Efsun deneyeyim mi şu an? Önden. Bir sallayayım. O taktiği bir daha söylemeni isteyeceğim kanka ya.
Kanka şimdi artıyı CH değiştire değiştire basalım. Birinden duydum. Doluyu artı 8'e öyle bastım, iyi geçiriyormuş. Ben de yaradı.
Aa, yaradı mı? Artı bir dakika. Geçince direkt CH atıp bir daha mı basacağız?
Yok, geçmeyince CH atıp basacağım.
Geçmeyince CH atacağız. Tamam. Ben şuna bir hemen bir artı 4 yapayım da. Bismillah.
Tamam.
31. Delici 5. Ne diyorsun?
Değil mi?
Atabiliriz de.
Arada delici patlatsa yüzde oradan vursa.
Kanka muhtemelen 1.300 falan vurur.
İyidir de.
Kritik. 1.300 1.400 vurur.
Aynen. Ya bence Dursun kaç Efsun var şu an?
Kanka 22 tane daha var. 31 az kanka da. Art bilmiyorum ki ya. Yarı insan 8. Kalsın mı ya?
Dursun kanka, o Efsun'u toparlayalım böyle bir 50-100 tane falan.
Bir tamam.
Ondan sonra ona devam ederiz.
Tamam, bir 200 yapalım. En kötü bir 150-200 yapalım. Sağlam basalım amına koyayım. Oğlum dün ben 150 tane attım neredeyse. 80 tane kutsama gitti. Artı 2'ye düştü kanka. Ben bir daha deneyeceğiz. Artı basıyorum o zaman ben. Bismillah. Hop. Allah düştü kanka. <laughs> Basıyorum. Bismillah. Düştü. Arttı.
5.
Aha 6 oldu. Oğlum var ya şu an bile durasım vardı.
Yok yok, devam devam.
Kanka düştü. C'ye mi atayım?
CH at şimdi 2'ye geç. Ben de geliyorum 2'ye.
Tamam. Tamam gel. Hadi bismillah. Direkt basayım mı direkt? Çalıştı.
6.
Dur kanka C'ye atıyorum. Yine C'ye atacağım. Buna koyayım uğraştım şey. Ne yapıyoruz kanka? Geldim. Bir daha atıyorum hemen artıyı. Kanka düştü amına koyayım. 4'e düştü yani.
Ah be çalış.
Kanka 5 oldu. Sikerim basıyorum ya.
Bas bas.
6 oldu.
Hadi 7.
Hadi 5.
Ah be.
7'de bırakırım bu arada.
7'de ellemem kanka. Aha 7 oldu. Vallahi 7 oldu.
Taşları ne onun?
Taşlar yok kanka, taş 0.
CH1'e gelsene, bende taş var.
Oğlum ya CH1'e geleyim de. Oğlum adama da dedik ki 450'den sat dedik, adam geliyor amına koyayım. Alalım ondan da madem. Ayıp olmasın. Kalsın elimizde, bir şey olmaz. Olmadı pazara koyarım hepsini.
Al gel. Al bunları bas bakayım. İnşallah geçer ya.
Dur bir dakika, adam gelmiş kanka, Tomes'ten bir alalım. 6750. İyi oldu lan bu arada, artı 7 iyi geçti. 6750 ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Dur bir daha bakacağım. Benim IQ yok, 15 çarpı 450. Şöylesine ben bunları da koydum abi. Şu an 43 tane kutsamamız var. Bunu bir 100 yapalım kanka, 100'den sonra basalım.
Aynen. Kafamız eser basarız.
Kolay gelsin yazalım adama da hemen buradan kalplerimizi yollayalım. Taş basacağız değil mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir öldürücü darbemiz var. Basıyorum abi. Kırıldı amına. Sen başka ne verdin bana? Bir şey daha vermiştin. Canavar verdin.
Sen canavar ver.
Bunu da basıyorum. Başarıyla taktım, tamam.
Oo canavar geçti mi? Dur dur dur.
Vereyim mi sana? Var mı sende şey? Silme milme.
Bir tane var Allah hadi.
Hadi lan, bu da geçerse var ya, önceki videoya nazaran mükemmel olacak yani. Hiç uğraşmadan eforsuz basmış olacağız.
Aynen.
Ananı sikeyim, kırıldı ya. Peki ben bir kendime şunları vereyim de GAINZZUP hesabıma.
Harbiden.
Kutsama varmış bir tane de. 5 tane de Efsun varmış.
Tamam.
4 tane de arttırma varmış. Ben bunları vereyim. Şöyle bir paramızı da verelim. 680k. Şöyle kanka bende 800k para var şu an. Taş silme de var. Taş silmeyi yapıyorum direkt.
Tamam. Var mı sende bir tane?
Kritik öldürücü 3 var. 3 var ama.
3 öldürücüyü basalım ya.
Basalım mı diyor. O zaman ben buna kanka basıyorum.
Bu hesabı.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum, basıyorum.
Artı 3 öldürücüm var değil mi?
Var var. Basıyorum bismillah. Hoppala kırıldı anana. Yine geldik arkadaşlar mekanımıza.
Aa.
Bakalım hasarımız en son ne kadardı? 450-900 falan vuruyorduk. Şunu da bastım. Tamam. Tamam. Kritiği de basayım bir. 700, 800, 1300, 1300 falan vuruyor kritikle.
Bayağı iyi vuruyor lan.
1300, 1400 vuruyor. Neredeyse %50 arttı hasarımız yani. Şu artı 7 artı 31 ort getirince ve delici melici var içinde. Dostlar şimdi pazarımızı kurduk. Şöyle gördüğünüz gibi 200k'dan, bunları 225k'dan ıvır zıvır şöyle 550k, 450'den aldık. İşimiz bitince 550'den satıyoruz abi. Tecrübeleri de 4M'den koydum pazara. Gördüğünüz gibi şurada bunlar 800k, bunlar 300k derken 3M bu şekilde pazar kurduk. Çok güzel bir pazar oldu. İlk kez bir pazarımı gerçekten satıcısı olabilecek pazar kurdum. Böyle yeni bir pazarımızı şuraya olduğumuz yere, şurada pazarımıza koyduk. Bundan sonrasında bakacağız. Ben 2 gün yokum şu an. O yüzden 2 gün boyunca bu pazarda neler satılırsa bana kârdır. Baktığım zaman güzel bir para var. Burada 50M kadar para var neredeyse. İnşallah satılır diyelim. Şimdilik ben 2 gün offline olacağım arkadaşlar. Bir sonraki videonun devamı 2 gün sonra pazartesi günü devam edecek. Öyleyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın şimdilik. Pazartesi gününkü klibe şöyle dur olmadı. Hop Bursa'dan tekrardan selamlar arkadaşlar. 2 günün ardından eve geri geldim ve bir anda beni köyde görüyordunuz. Şu an maymun zindanındayım. Neden? Dün gece aile evindeyken içime dert oldu abi. Bir giriyorum piyasaya, işte video falan paylaştığım için işte baktım herkes madalyon arıyor. Kimsede madalyon yok. Abi 5M 6M falan diyorlar. Hemen hemen gittim, eldiven aldım kendime. Direkt burada kata çıktım abi. Kolay maymun zindanında madalyon 2 tane düşürdüm bu arada. Yarım saatte 2 tane düştü Allah'a şükür. Şimdi sizlere ben bir gelişmelerden bahsedeyim. Ben yokken 2 günde neler oldu? Aile evinde kayıt vesaire alamadım. Ama şöyle gelişmeler oldu. Pazarımızda bir 40M satmıştı. 40-45M kadar satış oldu.
Sonra ben de gittim piyasaya falan bakıyordum. 4.5 M falan hırsız eldivenleri buldum. Direkt yapıştırdım abi. 3 tane hırsız eldiveni almıştım. Şöyle hatta pazarımıza bakalım. Bak 3 4.5 M aldım, 5.5'a koydum. Giderse gitsin abi. Gitmezse de zararım olmaz. Ben kullanırım derken zaten bir tanesini kullanıyorum şu an yarım saattir. Bana kârı oluyor. Şimdi pazarımızda şu an kaç M birikmiş ona tekrardan bakalım. 47.5 M, hatta 48 M para birikmiş. Neredeyse 15 M'e ben eldiven harcadım. Pazar şu an güzel gidiyor. Dediğim gibi 48 M bunlar da satarsa muhtemelen bir buradan 70 M kadar paramız çıkacak bize. Ben şöyle kanalları dönmeye devam ediyorum. Yolumuz açık olsun. Dostlar şimdi yaklaşık 2 saatlik farmımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elde ne var sizlere hemen göstereyim. Yani koca bir son girdiğimden beri koca bir baş var. Hiçbir şey atmadı. Sadece toplamda 2 tane dün, 2 tane de bugün olmak üzere 4 tane madalyonumuz var. Allah bereket versin. Tanesi 5 M'den toplam 20 M para ediyor. Alsın güzel, hemen daha fazla atar diye bekliyordum. Son 45 dakika hiçbir şey atmadı. Hiçbir şey atmadı yani, anladın mı? Bir de eşyalarda falan da şu an bak bilezikte eşya düşürme var, 20 burada var falan filan. Atası yokmuş diyelim. Ne yapalım? Şimdi ben bugün gideceğim. Artık at görevlerine başlamak istiyorum. Çünkü artık level'ımız geldi. Attan vurmak istiyorum. Ayrıca de şu hava kılıcını bir M5'e M6'ya atmaya çalışacağım. Şu an pazarda 48'den paramız var. Hatta ben bunu da bir çekeyim şöyle temizinden. Bir cebimizde dursun aynen. 48.5 M paramız var. Elimizdeki şeylere bakarsak da burada hava BK olarak da bizde 5 tane hava kılıcı BK var. Ayrıca de pazarda hop onu da göstereyim. 4 tane münzevi, bir tane kötü ruhumuz var. Üstüne bir tane de burada münzevimiz var derken toplamda 5 münzevi, bir kötü ruh, 5 tane de hava BK artı 48 M de para var. 2 tane de madalyon var. Şimdi madalyon ve hava BK'ları yapıp güzel bir sonla bu videonun inşallah bitişine gelmek istiyorum ben de. Şu an bir yatıp burada hemen şey yapmam gerekiyor. Hemen köye gideyim. Oradan sonrasında devam edelim. Şimdi dostlar seyisimize geldik. Atımızı çağırdık. Atımıza bindik ve ne yapacağız? Hemen burada atımı geliştirmek istiyorum diyorum. İkinci köy çevresindeki seyyar satıcıya buluyor. Hemen şuradaki seyyar satıcıya giderek ondan sonra geleceğiz. Madalyonumuzu da vereceğiz. Ben geçeceğine inanıyorum. Şöyle ben bir zırhımı da giyeyim ya. Az önce çarları yatarken çıkardık anasını satayım da. Bir gidelim ufaktan. Şuradan bir mor potumuzu da basalım. Hızlı hızlı tıngır tıngır gidelim. Baba neredesin? Aha burada seyyar satıcı tipini bekle. Şöyle bir Çinçan çon. Seyis'e istediği zaman sipariş verebileceğini söyle. Şimdi gidiyorum tekrardan Seyis'e. Ve bismillah. Hemen dostlar all chat'imize de yazdık. Allah'ım şans getir. Kanka basıyorum. Atımı geliştirmek istiyorum diyorum.
Bak.
Maalesef görevim başarısız oldu.
Ne oldu?
Evet şimdi 24 saat bekleyeceğiz değil mi?
Ya.
Aynen.
Aynen öyle. Ya da olmayan şey alacaksın. Süre sıfırlama.
Evet. Süre sıfırlama almam kanka. 10 M süre sıfırlama. Neyse olsun arkadaşlar. İlk görevimiz başarısız oldu. Madalyon boka gitti. Şimdi biz bir piyasa gezmecisi yapacağız. Çünkü hava BK ve kötü ruh toplamamız gerekiyor. Uygun fiyattan bulduğumuz zaman bak hemen iki kişi yazdı bile. Var. Var. Kaç M? Oo yazıyorlar. Kaç M? Oo Ramon da yazdı. Hemen Ramon'a da bakalım. Aleyküm selam. Kaç M kral? Teklif ver falan yazmaz inşallah amanım saçma sapan. Teklif verilecek bir şey değil yani bu. Ver işte 3 tane var. Ne var 3 tane ama? Bence bak bunlar var ya bak. Bazen aklıma şey geliyor. 3 kişi aynı anda yazıyor kanka. Bunlar kesin İbni amına koyayım aynı kişi.
Aynen aynen.
Üstüne para vereyim, madalyon takaslayalım. Olur.
3 tane ne varmış ama.
Ne var 3? Hava değil mi? Aynen hava vardır. 1M. 3M verirsen yapalım.
Üstte 2,5 gen vermesi lazım en kötü.
2.5 mu diyeyim? Tamam. 2.5M verirsen olur. 2750'ye buldum lan, alayım mı? Şöyle bir all chat'ten yazdım yine ya, bakalım. Pazarda 2750'ye varsa 2.5'tan 15 tane alabilirim kanka bence diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Neyse ok çöle gelebileceğim mi? Kanka çöle gelemem şu an. Ben piyasa araştırıyorum. Dur ben şu eksikleri tamamlayayım, videoya devam edelim dostlar. Biraz uğraştıracak çünkü belli. Şimdi dostlar bir ufaktan nesne markete dalma zamanı geldi. Çünkü gerçekten pazarlara ara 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 şey yapamıyorum. Ufak bir tane sadece ticaret camı alacağım. Hoppala çektim. Tamam. Şöyle nesne market depomuza gelecek. Hemen nesne marketten ticaret camımızı alalım. Birazcık güzel ve uygun fiyata yakalayabilirsek bizim için çok iyi olacak. Şöyle geçelim. Nerede bizim şeyimiz? Şuradan hemen bir kötü ruh yazıyorum. Kötü ruh var mı? 8 tanesi 21M. Diğer pazarlara falan da bakalım şöyle. 2900, 2900, 2900, 2900 hep böyle ciddi fiyatlara yazmışlar. 20 tanesi 60M demiş. Yok 3, 3.5, 3. Yok pahalı. En ucuzu herhalde en başa geliyor, anlamadım aynen. Şuradan ben bir şunu satın alacağım abi.
Aynen öyle.
Hop Allah bereket versin. 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu şu an. Bir de hava kılıcı BK bakacağım. Hava kılıcı. Oğlum bu ticaret camı inanılmaz rahatlattı bu arada şu an beni.
Çok güzel bir şey o ya.
Oğlum hava kılıcı BK yazamıyor muyum?
Beceri kitabı yazıp aratabilirsin belki.
Beceri kitabı yazınca geldi ama diğerleri gelmiyor. Neyse böyle tek tek bakacağız artık. Şöyle bir bakalım. Hava kılıcı, hava kılıcı. Şuralarda yoktur muhtemelen de. Eskaza gelirse yapıştırırım abi, acımam hiç. Hava kılıcı beceri kitabı. 988'den, 900'den buldum bir tane de. Alayım. Hava kılıcı 888 yapıştır. Şuradan bir tane 850'ye yapıştırdım abi. Acımayacağım ya. 900'den buldum, yapıştır. Başka bakalım hava kılıcımız var mı? Başka hava kılıcı herhalde yok. Bunlarla bir deneyelim zaten. Direkt geçer bu bize yeteri miktarda. Her şeyi buraya çekeyim ben, devam edelim. Şimdi dostlar toparladık. Tüm paramıza 14 tane münzevi, 14 tane kötü ruh, 15 tane de hava kılıcı aldım. 10 tane hava kılıcı aldım aslında da bende 5 tane vardı. Bu şekilde tüm parayı harcadık. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Önce bir şunu okuyalım. Şu an M2'deyiz. Şimdi münzevi, kötü ruh, lap lap lap. Tamam. Lap lap lap. Devam ediyorum şöyle. Ben bir bunları basayım. Bakalım artık kaça geçecek. Ulan var ya yanlışlıkla basmazsam yanar falan amına koyayım şimdi. O yüzden çok gerildim. Şöyle tekrardan basmaya devam ediyorum. Sonunda Allah kaç olacak? Herhalde M6 olacak ya. M6 oluyor.
Oluyorsa iyi lan.
Çok iyi. M6 oldu valla. Bu şekilde devam. Şimdi M6 yaptık. Madalyonumuzu yaktık. At madalyonumuzu kastık. Şu an bu videonun sonunda bakalım. Artı 190 veriyor şeyde. Hava kılıcı artık. Güzel. Hasarımız artık zaten şu an atı çok fazla oynayamam. Yani 24 saatte bir deneyeceğim onu. Çünkü sıfırlamalar falan çok pahalı yani. Hani 10M 15M verilmez sıfırlamaya. Bir gün beklerim abi. Ben bir yandan da hava kılıcımı yükseltmeye bakarım. Şimdi tekrardan ben bir iki tane eldivenim var. Eldivenlerimden birini alacağım. Normal farma yapacağım. Ama ne yapacağız tabii ki de bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Grande Metin 2'nin 9. bölümünün değil 8. bölümünün sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenip abone olup yorum atarsanız da desteklerinizi göstermiş olursunuz. Çok teşekkürler şimdiden. Hoşçakalın. Bay bay.